Ki bu duada da yine Asr-ı Saadet dönemine bir bağlantı var.
Hı hı.
Şimdi e, bu duanın bir benzerini Peygamber Efendimiz Aleyhisselam yapıyor Bedir Savaşı'nda. Bedir Savaşı bir avuçlar. O dönemde Mekke kuvvetleri çok kuvvetli ve Peygamber Efendimiz orada el açıp ağlayarak dua etmiştir. Ya Rabbi, bu İslam'ın tek ordusu, son ordusu yani. Bu orduyu aziz et, yani zelil edersen sana anacak kimse kalmayacak bu dünyada diye. Birinci Murat'ın o gece, çünkü iki ordu karşı karşıya gelmiş Kosova Ovası'nda ve karşı taraf gerçekten çok güçlü.
Hı hı.
Resmen Osmanlı'nın o gün karşılarına bir Haçlı ordusu var. Birleşik kuvvetler var.
Hı hı.
Ve yenme ihtimali baktığınız zaman görünüşte çok kolay değil. Ağlayarak bir gece yaptığı bir dua çadırında o gece, son gece. Yani bu orduyu galip eyle beni, var mı?
Benim elimde var o dua.
Lütfen.
Okuyayım mı?
Tabii daha güzel olur.
Diyor ki en sevdiğin kulun olan peygamberimizin yüzü suyu hürmetine, Kerbela'da akan kan için, ayrılık gecesinde ağlayan göz için, senin aşkının yolunda sürünen yüz için, Ya Rabbi lütfunu bize yoldaş eyle, koruyuculuğunu bize kalkan eyle, din yolunda ben feda olayım, askerlere kalkan ve siper olayım, din yolunda beni şehit eyle, ahirette beni said eyle diyor ve duası kabul oluyor.
İşte karşımızda.
İşte.
Temsili bir tablo bu gerçi ama savaş kazanılıyor. Allah ona o savaşın kazanılışını da gösteriyor. Ama savaş meydanında gezerken orada bir Sırp tarafından, ki Sırbistan tarihinde çok büyük bir kahraman olarak adlandırılır bu zat.
Hmm.
Ve hançerleyerek şehit ediliyor birinci Murat.
Ben mesela böyle hikayeler detaylandırıldığı zaman ya da ne bileyim yani şimdi mesela bazı izleyici bunu seviyor. Ya ben kişisel olarak seviyorum. Bazısı da kızıyor. Ha, anlat anlat hikayeleri anlat anlat ballandır falan diye. Şimdi mesela şöyle bir anlatım var. Bakın şimdi duayı etmiş. Arkasından diyor ki çok geçmeden rahmet bulutları peydah oldu. Güzel değil mi bu anlatımlar? Ben bayılırım. Kosova meydanı üzerine sağanak halinde yağmur boşandı. Rüzgar durdu, toz bitti. Rüzgarın kesilmesi ve yağmurun toz bulutlarını sindirmesi üzerine bütün Osmanlı ordusunda büyük bir sevinç memnunluk yaşandı diyor ve Murat Han secdeyi şükrana kapandı.
Evet.
Güzel değil mi?
Çok büyük sis var. Gerçekten başta da olmuş böyle bir şey. <clears throat> Yani bu anlatım da çok güzeldi. Zaten bu anlatım da gerçek bir anlatım. Zaten oradaki hadiseyi anlatan birinci Murat'ın bugün e, cenazesi Bursa'dadır. Bursa'da <clears throat> Çekirge sırtlarındadır. E, iç organları da aynen Kanuni Sultan Süleyman'da olduğu gibi Kosova'dadır ve oranın bir şeref levhasıdır. Tabii burada sadece hamasi hikayeler anlatmak değil derdimiz. Bu insanların büyüklüğünü de göstermek. Mesela ne dedim ben? Orhan Gazi'nin seksen iki tane eseri var dedim.
Hı hı.
Sırf hani hamasi hikaye anlattığınız zaman bazen insanımız bunu anlayamayabiliyor. Ya diyor hep menkıbeyle geçiştiriyorsunuz. Hayır, bu yönleri çok büyük.